Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Şimdiden videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Fazla uzatmadan direkt elmas harcamaya geçelim. Bugün 4429 elmasımız var. Oyunda da çok güzel bir etkinlik var arkadaşlar. Geçen videoda da söylemiştim. Ürkünç macera paketleri diye bir kıyafet var. Bu kıyafet çok ilgimi çekti. Çünkü özel zıplama efekti var. Bunu almaya çalışacağız. Bayağı da fazla istiyor sanırım. 180 istiyordu aynen. Bakalım alabilecek miyiz arkadaşlar bunu? Çok merak ettim. 5 artı 1 çevirme 79 elmas. İlk çevirmeyle başlayalım bakalım. İnşallah 20'li 20'li falan verir bize. 5. Ne oldu? Direkt bu kıyafeti mi aldım? Sanırım büyük bir şans. Size de böyle çıktı mı? Neyse çevirelim o zaman. 5 artı 1 daha çevirelim. Hiç çıkacağını düşünmemiştim böyle. Bayağı bir şaşırdım şu anda. Gerçekten değişik bir duygu. Neyse kız kıyafetlerini alırız. O da hoşuma gitmişti. Gayet güzel. Bir altı çevirme daha. Güzel bir şey verdi bu arada. Ayakkabısını verdi kızın. Tamam. Bir beşli çevirme daha. Böyle 120 falan yapalım ya. Seri bir çevir. Çevir kardeşim. Kıyafeti denemek istiyorum. Acaba nasıl yani zıplayınca ne oluyor? Bir tane çanta vardı sanırım. Zıplayınca dönüyordu sırtınızda. Bu kıyafet nasıl bilmiyorum. Merak ettim. Seri seri seri. Hadi. 5 çevirme daha. Son beşli bu kardeşim. Tamam, sıkıntı yok. Oo, bir dakika, çevirince burada veriyormuş. Güzel. 30 da buradan aldık. Şimdi bunu almaya gerek yok. Kız kıyafetlerini alalım bakalım. Size de göstereyim hatta. Bak. Böyle hepsini giyiyorsun. 10 numara 5 yıldız. 4, 8, 12. Yetiyordur diye düşünüyorum. Gel. Gel kardeşim. Bunu da aldık. Sen de gel. Başka. Neyse. 4 tane ver gideyim. Bir tane ver lütfen, bir tane ver. Fazla verme. Tamam. Alsın artı. Bunu da aldık. Gayet hoş. İlk elden MP40'ımızı aldık. Bakalım zıplama efekti neymiş arkadaşlar. Şu an. Ay bir dakika lan. Sen nereden çıktın? Bu kim?
Kral ne yapıyorsun? Şu ayağımızda bir şeyler çıkıyor. Sanırım ondan bahsediyor. Aynen bakın şurada. Zıplama efekti bu. Bir de şapkadan çıkıyor. Güzel bir kıyafet. Yani bence almaya değer ya. Zaten bana çok ucuza çıktı. Karşıdaki kimmiş? Alpuriya. Kral ne yapıyorsun orada ya? Öf. Ne olacak şimdi? Bomba at hadi. Bir akıllı sensin zaten. Sen bomba attın. Şimdi ben sana atacağım. Bak. Hadi bakayım. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada? Ha, beni sinir ediyorsun. Ne aldın çok merak ediyorum diyecektim. Deagle almışsın. Bravo. Tam sana yakışacak bir şey kardeşim, gel. Oha. Bir tane de benim kafa atmam lazım. Yoksa yalan olacağız. Uzaktan bekliyor. Benim hasarı saymadı arkadaşlar. Bizon aldım arkadaşlar. Yenilsem de bu arada açacağım bu videoyu. Ama sen şimdi öldün. Şu an kit basıyor orada. Hızlı bir şekilde. Kör ol. Ya bu da işte taktik. Ama sen oraya buz attın. Şimdi ben sana ne yapacağım? Bakın bu da 200 IQ bir hareket. Gördünüz mü? Bunu da hiçbir yerde bulamazsınız. Şimdi kör oldu. Buradan geçilmiyor muydu ya? Öldün ama. Bak sana neler yapacağım. <laughs> Ben var ya ne korktu ya. Eli ayağına dolaştı. Güzel bir maçtı. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.